Merhabalar arkadaşlar. Ee, sevgili e, Atomy ailesi, hoş geldiniz. Ben İlknur Güner. Öncelikle bugün bu ünvanı almamı sağlayan benim için çok değerli üst sponsorlarıma, değerli ekip arkadaşlarıma huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bu konuşmayı yapmak için çok düşündüm. Ee, hangi hangi maceramı anlatacağımı bilemedim. Atomy hayatıma girdiğinden itibaren yaşadıklarım inanın üç dakikaya sığmaz. O yüzden de kısa bir özet geçmek istiyorum. Atomy firması sayesinde ürünleri yaşam kalitemi, e, kalitemi arttırınca bu kullandığım ürünleri çevremdeki insanlara e, önerdim ve insanlara sundum. Böylelikle bir yola çıkmış oldum. Her yol arkadaşlarımda büyük sermayem olan deneyimleri kazandım. Ee, bakış açım değişti, vizyonum değişti. Ee, onlarla çalışmak, onların hayatına dokunmak, kazanç planı öğretmek bana çok fazla mutluluk ve huzur verdi. Benim e, beraber onların hayatlarına tecrübelerimizi birleştirerek bu güzel e, Atomy yolculuğumuzda e, sevincimi, heyecanımı inanın kelimelere sığdıramıyorum. O kadar e, sevinçliyim ki onlarla beraber bu yolda olmaktan çok teşekkür ediyorum. Her bir Atomy ailem için e, bir yolculuk e, e, yolculuk farkında deneyimler kazandırdı. Bu yolculukta bazen yorulanlar da oldu. Pes etmeyen, bu trenden inmeyen kazandı ve kazanmalar için de gerçekten ben onların yanlarında olacağım. Yeteri kadar e, şirketimizin, e, yeter ki onlar şirketimizin mottosunu anlasınlar, e, gayretli olsunlar, vizyonları olsun, alçak gönüllü olsunlar ve karşısındaki insanlara ruhlarına değer versinler. Ben sadece bunları istiyorum arkadaşlarımdan. E, ben burada Atomy Türkiye ekibimize ve bize bu ürünleri ve bereketli kazançlarımızı sağlayan Atomy firmamıza ve kurucumuz, başkanımız Park Hil, Han Hilgil'e çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler.